Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ArcGIS'te projeksiyon dönüşümlerinden bahsedeceğim. Yani koordinat sistemlerinin birbiri arasında nasıl dönüşüm yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi elimizdeki mevcut olan dosyamızı açalım. Ve bize burada diyor ki W G S seksen dört yani coğrafi koordinat sisteminde olduğunu belirtiyor. Tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar bu dosyamızı ben I T R F sistemine çekmek istiyorum. Yani dönüştürmek istiyorum. Bunun için Arc Toolbox'tan Data Management Tools diyoruz. Project to and Transformation diyoruz. Buradan da Project diyorum. Şimdi e, dosyamızı seçiyoruz arkadaşlar. Şuradan Hat Coğrafi diyorum. Zaten bana burada e, mevcut olduğu koordinat sistemini belirtiyor arkadaşlar. Şimdi buradan da dosyamı nereye kaydetmek istiyorsak seçiyoruz. Bir tane dosya oluşturalım. I T R F iki diye diye kaydetsin bize. Şimdi e, burada zaten bir kere tanımladıktan sonra projeksiyon sistemlerini otomatikman favorilere gelir arkadaşlar. Ben size bunun yerini göstermek için diyorum ki Project koordinat sisteminde tıklayıp T R F yani I T R F sistemini çekmek istiyorum. Nation Grids diyoruz, Türkiye diyoruz. Bana burada e, T R F kırk iki, burası Batman'da bir bölge olduğu için arkadaşlar T R F e, meridyenimiz kırk iki olacak. T R F kırk iki diyorum. Tamam diyorum. Tamam. Şimdi OK diyorum arkadaşlar. Evet, projeksiyon sistemimiz dönüştü diyor. Kapatalım. Şimdi yeni bir sayfa açalım. I T R F olarak e, dönüşüm yaptığımız dosyamızı çağıralım arkadaşlar. Bakalım doğru mu gelmiş? Şuradan da projeksiyon geldim. Sağ tıkladım. Proportion diyorum. Bakalım koordinat sistemimiz neymiş? T R F T M kırk iki. Şuradan, şuradan da bakıyorum. E, meridyenimiz kırk iki diyorum. Tamam. Şimdi e, dönüşümüzden emin olmak için arkadaşlar bunu K M Z yapacağım. Eğer K M Z'de tam olarak oturuyorsa demek ki dosyamızın yaptığımız dönüşüm doğru. Yapalım bunu. Yine Arc Toolbox'tan Convert Tools diyorum. To K M L diyeceğim. Buradan da Layer to K M L diyorum. I T R F'i seçtim. Deneme üç diyelim. Evet, dönüşümümüzü yaptı. Evet arkadaşlar, dönüşümümüzde, K M Z dönüşümümüzü de kontrol ettiğimize göre projeksiyon dönüşümümüzde herhangi bir problem olmadığını görülmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bizi desteklemek için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.